Yeni videomuzdan hepinize selam dostlarım, ben Egecan. Bugün sizlerle arkadaşlar ne yapıyoruz? Craftrise'ın Bedwars'ın yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakalım nasıl video olacak. Daha fazla BedWars videosu istiyorsanız videoyu güzel bir like patlaması yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bugün böyle bir dörtlü BedWars girelim dedik. Bakalım nasıl olacak. Umarım güzel bir video olur. Size dediğim gibi daha fazla BedWars videosu istiyorsanız videoyu güzel bir like patlaması yapmayı kesinlikle unutmayın. Umarım partimizi kazanırız. Direkt şuradan kaynaklarımızı alalım. Ben böyle uzun zamandır böyle sadece direkt bir BedWars videosu çekmiyordum arkadaşlar. Onun için de bugün çekeyim dedim, yani içinden çekmek geldi. Bakalım direkt şuradan bir 12 altın yapabilir miyiz ki abi? Bizim çocuklar böyle güzel bir şekilde kaplıyor. Helal be, iyi kapladılar, tamamdır abi. Haydi bakalım. Yeşil takım yok. Bizim nedense zaten full hep bir eksik takım oluyoruz abi ya. Ben böyle 4v4v4 istiyorum. 4v4v4v4, tamam şimdi oldu. Ne bileyim böyle eksik olunca pek zevki çıkmıyor. Şimdi direkt şuradan hemen kaynaklarımızı da aldık. Direkt buradan hemen şuraya geldik. Ver bakalım bize. İlk ateş topu aldık. Kendimize şey de aldık, blok da aldık. Birazcık daha kaynağa girdim arkadaşlar. Durun şimdi. Dur dur. Buradan ne güzel hem altın falan da çıkarken buradan kazma balta dedik, yün dedik. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi texture pack'im yok şu an kullandığım. Ne bileyim böyle benim hoşuma da gidiyor ya. İlla bir texture pack benim için sorunlu değil yani arkadaşlar. Ben böyle de oynarım oyunu. Bir tane daha çıktı, hadi bakalım. Ben artık kendimce atağa hazırım abi. İlerleyelim. Yan tarafta mavici dostlar var. O zaman ben şöyle ne yapalım abi? Bir şöyle elmasa doğru ben bir yol yapmak istiyorum. Umarım düşmem abi. İnşallah düşmem. Diyeceğim bizimki kendim düştü, kendi düşmüş, tamam. Dedim acaba adamlar mı geldi? Biz attılar mı falan. Bakalım arkadaşlar normal bir BedWars videosunu ne kadar seviyorsunuz? Aslında ben zaten full normal bir BedWars ata ata buralara kadar geldim. Belki de siz video konulu videolar değil de direkt böyle sade BedWars, sadece içine benim bulunduğum videolar da istiyor olabilirsiniz. Samimiyetin bulunduğu, eğlendiğiniz videolar istiyorsunuz olabilir. Ben çok değiştirdim arkadaşlar kanalı yani, bir konular çektim, Skywars attım falan. Ama siz eğer diyorsanız ki BedWars eğlenceli, Bedwars'tan devam et, ben sizin için arkadaşlar Bedwars'tan devam ederim. Yani BedWars zaten benim sevdiğim bir oyun. Bir de oğlum bak, onun şey onda olmasına rağmen karşıdaki şey gözükmüyor. Harita şu an koskocaman bir haritaya denk geldik. Mavici gençler bize bulaştı abi, tamam. Mavileri aklımızda tutuyoruz. Ben şuna kaynağa girsem ne olur sizden önce? Girdim vallahi girdim. Bak zırhınızı yükselttim arkadaşlar. Ben bir daha kazma balta yükseltmek istiyorum ya. Elma alacaktım da neyse. Bence o zaman ben kendimce atağa hazırım abi. İlerleyelim bakalım. Maviye doğru ilerleyeceğiz. Bu arada yeni bir haritadayız gördüğünüz gibi. Saman balyası. Şurada da atma eşek mi bir şey var ama. İnek de olabilir, emin değilim. Şimdi direkt ilerliyorum abi. Sarılar mavileri de aldı. Ay düştük. O zaman biz de mavilere mi dalalım? Ne yapalım? Ben de mavilere gitsem diye düşünüyorum da. Abi ilerliyorum. Vallahi ilerliyorum şu anda. Tamam abi, sarı buradan.
Gidin kankam, gidin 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 gidin. Ben sadece şuradan şöyle düşürmek istiyorum abi. Yoksa bu uyuyor. Cidden cidden ciddi ciddi adam uyuyor yani. Abi ben şimdi şuradan bir yol yapıyorum. Ay şurada da bir tane adam var. Ben şimdi şu mouse'a birazcık abanacağım arkadaşlar şu şekilde. Mouse'un sesi geliyordur büyük ihtimal. Oo, hop hop. Abi ben daha öndeyim. Hop. Çok güzel. Güzel bir şekilde o adamı düşürdük abi. Tamam, ben buradan yukarı doğru çıkarsam adam pek bir şey yapamayacak. Ve şuradan gelip şuna bir tane şuradan vurur muyum? Abi bak adam bana vuruyor aynı yerden. Ama ben adamı vuramıyorum. Bu nasıl iş? Hop hop. Kankam öldü. Adam sonunda öldü abi. Cidden adamın artık sonunda bir ölmek aklına geldi. Kırarsam bir de efsane olur. Abi harbiden harbiden kırdık yani adamları. Gerçekten kırmayı başardım. Abi şimdi birazcık kaçabilir miyim? Bakalım aynı saman balyaları. Hop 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 hop. Hayır hayır abi hayır. Ölmedim, ölmem ki ölmem ki ölmem ki. Ay öleceğiz ama. Gitmeden ateş toplarını da attım abi. Belki adam seker seker düşer yani. Neyse ilk takımımızı güzel bir şekilde kırdık arkadaşlar. Tamamdır. Sarı var bizim takımımızda, 3 kişi var gördüğünüz üzere. Kaan Yavuz, Redlin. Sonra da takımımızda karşı takımlarda da 4 kişi var abi. Onlar biraz tehlikeli. Keşke 3 kişi olmasaydık ya. Cidden bayağı kötü oluyor bu arada. Hep bir takımın eksik olması ya da bir kişinin eksik olması kötü oluyor. 4v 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 böyle 4 yani hep herkes takım full olsa çok zevkli olur abi. Cidden bayağı zevkli oluyor da yapacak bir şey yok. Direkt buradan biz kaynaklarımızı aldık yine. Ver bana. Bir tane ateş topu ver, bir de yün ver. Tamam, çok güzel. Atak için abi tekrardan hazırız. Hadi gidelim atağa doğru. Hadi bakalım arkadaşlar nasıl olacak. İlerliyoruz, ilerliyoruz, ilerliyoruz. Bizim adam da gördü bizi. Yürü be kankam gel. Sarıya doğru ilerleyebiliriz ya. Ne dersiniz? Bence sarıya ilerleyebiliriz arkadaşlar. Bence sarıya harbiden gidebiliriz. Bizim bir tane dostumuz galiba gitmiş abi. Onlar var mı lan orada adam şu an? Var abi. Evet evet evet. İn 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 in. Gördüm adamı. Ama bizim adam ondan emin değilim ama İnşallah bizim adamdır abi. Dur dur dur. Yo mavi lan. Mavi. Ay ay. Uf. Chat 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 çok iyi. Ateş topu ateş topu atma şimdi hiç buraya. Abi dur dur. Kırarım. Kırdım. Kırdım kırdım kırdım. Hayır be. Keşke düşmeseydim ben. Nerede? Abi bak çok garip map'teyiz ya. Haritaya tekrardan şöyle bakıyorum da. Arkadaşlar oyunda zaten iki tane takım vardı. İkisini de biz kırdık ya. Şimdi geriye sadece elemek kaldı. Elersek de çok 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 güzel olacak. Şimdi direkt ben buradan demir ve altınlarımı alalım. Aslında ben şey yapmak istemiyorum ya. Bir blok alacağım, bir de elma alıp atağa bu şekilde gideceğim abi. Şey gerek yok açıkçası şu an kılıca gerek yok. Zaten taş kılıç var ama tahta kılıç var. Tahta kılıcı da bir adam falan keseriz en azından. Bizim adamlar da gidiyor yani, boşa gitmiyorlar bence. Atladık, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar loncamıza da gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz. Yakında kesinlikle bir pelerin gelecek. Diyecekken abi gökyüzünde bir adam aşağı düştü. Bizim için tek sıkıntı olan muz abi. Hala 4 kişiler diyecekken 3 kişi oldular. Hadi bakalım abi, direkt ilerliyorum. Direkt ben ilerliyorum hızlıca. Burada tutunduğum yeri hatırlayanlar var değil mi hala chatte?
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hop hop. Hop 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 hop. Kankam dur dur dur. Ben bu adama şöyle atladım. Bari birini alır mıyım? Alamam, alamam. Lan blok nerede? Blok blok blok. Abi. Ya hayır ya. Hayır. Üstüme blok koydu. Adam ne kadar gıcık oynuyor. Allah'ım bir de şu abi, şu Redlin 88 var. Hep benden önce giriyor ya şu kaynağı. Sinirim bozuldu ya. Ya hala oraya atıyorsunuz. Kankam eşya atın da oyunu bitirelim bak. Kaan Yavuz, buna ne gerek vardı kankam? Her şeyi yapmışsın. İyi güzel hava hoş da. Yani ne gerek vardı? Oyun bitecek şimdi. Bakın direkt şuradan kaynaklarımızı tekrardan alıyoruz. Al ver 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 ver, kaynak ver abi. 6 oldu. 52 demir oldu. Bir altın daha ver bana. Hadi bakalım, tamam. Ateş topumuzu tekrardan aldık. Abi ben cidden artık bu atakta almak istiyorum ya. Ne dersiniz? Oğlum ya, düzen yapamadım. Ha şu şekilde. O demir kılıç atmış lan. O kadar zengin misin? Harbiden o kadar zenginsiniz söyleseydiniz ya. Ama muzun ikisi de kendi base'inde abi. Muza doğru ilerliyoruz, bakalım nasıl olacak ya. Koşuyorum abi muza doğru, harbiden ilerliyorum. Hop hop. Muz bekle beni. Biz geliyoruz. Kırmızı ekibi geliyor arkadaşlarım. Hadi bakalım, muz base ikisinde mi? Bir dakika dur. Bizimkiler niye oraya gitti abi? Bir. Muzlar nerede? Bizimkiler niye maviye gidiyor? Ben şundan hemen adamların yerini öğrenmek istiyorum. Aynen abi, adamlar o base'de değil ki. Bizim adamlar niye oraya gidiyor? Pek anlamış değilim yani şu an açıkçası ama. Abi ilerliyorum. Harbiden muza doğru ilerliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu atakta ikisinde 2v1 kesip yok mu? Kesipmem yok mu? Koş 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 koş. Hop. Hop hop hop. Kalkan yapıyorum lan kendime bildiğiniz. Bloklu iki kere kalkan yaptım bak. Yün de olsa abi kalkan görev görüyor ya cidden. Yünler candır arkadaşlar. Yünler candır. Oho. Öldüm sandım. Abi şimdi şöyle bir olay var. Ben bu çocuğa dalsam ben bu çocuğu nasıl alacağım ki? Ateş topum var onun. Abi bana birisini almam lazım. Tam biri GG, biri GG. Tamam, sakin olursam belki şunu da şurada aşağı atma ihtimalim var abi. Adam acele edip gelirse geldi. Geldi geldi geldi. Kardeş sana buradan <laughs> selamlarımı iletiyorum. Ve çok çok güzel bir şekilde arkadaşlar oyunumuzu kazandık. Daha fazla BedWars videosu istiyorsanız video like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarımıza görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Elvedalar ve bay bay.